Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese iyi bayramlar diliyoruz. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
O zaman bayram vlogda görüşürüz.
Anneannemde görüşürüz.
Hoşçakalın. Evet.
Oluyor.
Asansöre bindiniz. Anneanneye geldiniz. İyi bayramlar. <laughs> Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Ayakkabılarımı açayım da devam edeceğim.
İyi olmuş ailecek.
Evet, merhaba.
Hoş geldiniz Matmazel.
<laughs> Teyze, teyze. Ne yapıyorsunuz?
İyidir, sizden ne haber?
İyi bayramlar babacığım. Babalar günü kutlu olsun şekerim. Sarılacağım da. İyi bayramlar Mert'ciğim.
Ben?
Ne yapıyorsunuz?
Siz bayram açtınız lan.
Yine hazırlamışsınız Sevcan, eline sağlık. Sen mi yaptın yoksa? Ya. İyi bakalım, sofrada görüşürüz. <laughs> Bak bak bak. Bak bak bak. Evet, herkese afiyet olsun. Sevcan Hanımcığım. Miracığım. Cancığım. Can. Afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım. Anneanneden çıktık. Beykoz'a, köye doğru yola çıkıyoruz değil mi kızlar? Hadi bakalım yürüyün. Hadi yürü. Bayram gezmeleri başlasın. Bayram gezmeleri başlasın Mira Hanım.
Toz oldu.
Ne oldu? Toz mu oldu?
Nereden açıyorum bunu?
Açıyoruz. Bekle. Bin. Bin. Hadi geç sen de. Geç. Evet kızlar, yolculuk başlıyor. Bir saat sürecek gibi.
Bir saat falan sürer.
Evet.
2 saat zaten.
Duru. Hadi bakalım, köyde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz köye geldik.
Ne kalk, köye geldik.
Uyudu mu Mira?
Köye geldik.
Şuradan şuraya uyudun kız.
Köye geldik ya.
Evet, geldik.
Evet, gelmişiz, gelmişiz.
Şurası.
Aa, elini öpeyim. Ama arabanın aynısı burada da var.
Hadi bakalım.
Öpeyim, nerede?
Bak babaannenler camda. <laughs> Evet. <laughs> Geldik. Çok güzel hava bugün.
Aa, hamak konuşuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun anne?
Aa.
Hadi yürüyün bakalım. Dedeniz neredeymiş? Bir seslenin.
Var mı dedene?
Babaanne bu arada kedi. Siz gelmeyin.
<laughs> Deden nerede? Sor bakayım.
Var mı dedene?
Babaanne terlikler köpeklerin doğru selam.
İçeri çıkar yavrum.
Aç.
Dede.
Deden burada. <laughs> Merhaba.
Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Oh, bugün güzel be. Volkan.
Baba meyve suyumu getir arabadan.
Biraz dışarıya çıkalım. Çiçekler büyümüş. Görsünler bari de. Oradan da markete gideriz. Hadi yürüyün bakalım. Gel, bırak bırak, elleme kediyi.
Anne çok miraylı.
Yürü yürü. Tamam hadi yürü. Elleme. <laughs> Peki her zaman gibi bir parka da geldiler.
Sizi öpeyim. Ah. Arkadaşımı da bana versene.
Yine parka geldin sen.
Arabama ver bunu. Evet.
Bakayım şapkanı bir görseydim suratında nasıl gözüküyor şapkan ya.
Güzel duruyor ama böyle yaparken hemen düşüyor.
Ha, iyi hadi bakalım oyna. Duruyor bak, artık sallanıyor musun sen kendi kendine ya? Ha?
Yürüyelim. Yükleniyor.
Oynayın bakalım. Evet kızlar, uyandınız mı?
Kızlar kızlar. İnandık.
Şimdi bugün kahvaltıyı balkonda yapacağız. Değil mi?
Öldüreceğim bunu.
Ha?
Arkadaşlar burada bir tane yavru kedi var. Hem de çok küçük. Çok tatlı.
Ha.
Yavrulamış ama gitti.
Evet, bugün kahvaltıyı balkonda yapacağız. Ondan sonra da eve gideceğiz. Değil mi kızlar?
Ama anne kapanış yapmıyor.
Kapanışı sonra yapacağız.
Va va.
Dikkat et. Düşeceksin. Evet, kahvaltı zamanı.
Civcivleri ben sizi çok seviyorum.
Civcivlerim mi? <laughs>
Civcivleri.
Hava bugün güzel.
Arkadaşlar doğa etti çok güzel, gelin. Manzaralı. Çok güzel.
<laughs>
Çayınızı da hüpletiyorum.
Doğa manzaralı mı diyorsun?
Hüpletiyorum. Evet, doğa manzarası. Hem yani köyde yani bağ çok güzel.
Güzel.
Kediler, köpekler var. Sesleri geliyor. Hem de manzarası da çok güzel yani.
Evet, manzarası çok güzel değil mi?
Babam az önce nasıl?
Arkadaşlar biz artık ev yolculuğumuza başladık. Videomuzu da burada sonlandırıyoruz.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Civcivlerim hoşçakalın.
<laughs>